Selamünaleyküm. Bugün size e, kıymalı maklube nasıl yapılır onun tarifiyle geldim. Malzemeleri tarif baştan hiç aklıma gelmedi video çekmek. Sonradan karar verdiğim için göstermedim. Şu an burada e, bir tane patlıcan, patates, bir soğan, iki tane de havuç var. Bunları böyle toplu halde yağda kavuruyorum. Burada da kıymamı kavurdum, hazır şekilde bekliyor. Birazdan bu malzemenin yarısını kıyma olan tencereye boşaltacağım. Üzerine iki su bardağı kadar pirinç koyacağım ve pilav yapacağım. Geri kalan malzemenin üzerine yarım çorba kaşığı kadar salça ekledim. Şimdi üzerine sıcak su ilave edeceğim. Normal bir sulu yemek olacak. Ee, buradaki de e, tencerenin dibindeki kıymanın üzerine e, bu sebzeli malzemeyi koydum. Onun üzerine pirinci ekleyeceğim. Sonra kaşıkla düzleyeceğim böyle. Suyunu ilave edeceğim. Bu kıymalı maklube olacak. Bu da normal sebze yemeği olacak. Kıymalı sebze yemeği. Şimdi bugün selamünaleyküm. Ee, size kolay puding nasıl yapılır onu göstereceğim. Böyle yarım litre kavanozum var. İçinde de bu kadar süt var. Yaklaşık su bardağına geçkin zannedersem. Şu ocağı kısayım. Biraz da sıvı yağ koyuyoruz. Yani normal aldığımız pudinglere benzesin diye yapıyorum bunu. Kakaosunu atacağım. Nişastasını atacağım. Çok az. Yani şimdi bunu tarif olarak versem bir kaşık nişasta atacağım. Bir çorba kaşığı da un atacağım. İkisinin birleşiminden bir çorba kaşığı da kakao atacağım. Şu an görüyorsunuz bu kadar kakao koydum. Çorba kaşığı dolusu nişasta var. Biraz daha hatta döküldü. Bir çorba kaşığı da unumuz var. Ne yapıyoruz? Şimdi bunları karıştırıyoruz. Şimdi ben buna şeker atmayı unuttum. İki çorba kaşığı kadar şeker atacağım. Ne şekerine bakarsanız ayarlarsınız. Pudingine iki çorba kaşığı da şeker attım. Selamünaleyküm. Size e, İbn Sina'nın mucize kuru incirli zeytinyağı tarifiyle geldim. E, bunun içerisinde yarım kiloluk bir kavanoz, yaklaşık altı tane kuru incirimiz var. Böyle minik minik doğradım onları kuşbaşı şeklinde. Onun üzerine geçecek kadar zeytinyağı katacağım.
Normalde İbn Sina e, iki yüz elli gram kuru incire yaklaşık bir litre falan zeytinyağı demiş. Ben de çok kuru incir yoktu, fazladan yoktu, bu kadar vardı evde. Ben de bir deneyeyim bakalım dedim. Hani bu ara sağlıktan, şifadan gidiyoruz inşallah. Bütün böyle öğrendiğim, evde olan malzemelerden yapabileceğim tariflerin hepsini yapıyorum. Şu an üzerini geçirecek kadar zeytinyağımı koydum. Yaklaşık şöyle göstereyim size de. Şimdi bunu karıştıracağım. Kapağını kapattıktan sonra e, güneş görmeyen bir dolaba koyacağım. beş gün sonra yeni, yenmeye başlayabiliyor. Yenme şekli de e, sabah aç karnına bir kaşık, akşam aç karnına bir kaşık diye şifa olsun. Ha, yani kansere falan şifa olduğu söyleniyor. Başka rahatsızlıklara da inşallah. Hiçbir şey yapmasa e, dinçlik veriyormuş. Hani şifa veriyormuş vücuda. Deneyelim evde. Ha, bir de şey söyleyeceğim. E, kuru inciri eğer hani uygun fiyata bulamıyorsanız bir yüz birdeki incire bakmanızı tavsiye ederim. Ben beğendim. Lezzet de güzel. Daha önce başka yerlerden de incir almıştım. Bazen daha çok kurtlu falan çıkıyordu. Bundan e, iki tane falan kurtlu çıktı bir paketin içerisinde. Diğerleri sağlamdı. Tavsiye ederim. E, bundan önce de e, daha önceden çekim yapmıştım. Onu da atacağım. Böyle kıymalı maklube var. Bitmiş hali yok ama e, ters çevrilince bitmiş halinde hayal edersiniz diye düşünüyorum. Eğer bulabilirsem bir fotoğraf da atacağım onun yanında. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.